İstanbul'da dışarıda yemek yiyenler artık pis mi, tarihi mi geçti diye korkmanıza gerek yok diyemiyorum ama daha az korkacaksınız diyebiliyorum. Niye mi? Artık yediğiniz yemeğin nasıl yapıldığını kameralar kaydedecek. Son zamanlarda biliyorsunuz bu zehirlenme olayları arttı ve hijyene uygun olmayan bazı işletmelere zabıtalar baskın düzenliyor ve bu görüntüleri izliyorduk. Dışarıda artık yemek yenmez diyorduk ya. Aha işte valilik düğmeye bastı. İstanbul Valiliği'nin yeni kararına göre gıda üreten ve satan tüm işletmelere kamera zorunluluğu getirildi. Üretim alanındaki her an kaydedilecek ve bu kayıtlar tam 30 gün boyunca saklanmak zorunda. Sokak lezzetlerinde ise artık yeni dönem var. Belediyeden izin belgesi olmayan hiçbir seyyar satıcı artık satış yapamayacak. Hijyen koşullarına uymayan seyyarlar kapanıyor. Eğer bir işletme kurala uymazsa veya mührü bozarsa doğrudan savcılığa suç duyurusunda bulunulacak. Peki sizce bu kameralar hijyeni sağlar mı? Yorumlarda buluşalım.